Çabuk çabuk büyümez.
Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bu kadar teknolojinin çıkması, belki de insanların sosyalleşmekten uzaklaşması, beynimiz, beyin yaşımızın büyümesine bir engel teşkil ediyor mu?
Şimdi tabii ki sosyal hayat e, ve bir sürü teknolojik gelişmeler bizim olaylara daha çabuk ulaşmamıza, daha çabuk, belki aslında suça bulaşmaya da daha çabuk sebep oluyor.
Efendim?
Suça bulaşmaya daha çabuk sebep oluyor.
Ha, anladım. Anlıyorum.
Çünkü e, teknolojik e, yaşam şartları bizim aslında algılarımızı açıyor. Algılarımızı açtıkça bizim davranışlarımızı hızlandırıyor. Daha kısıt şartlarda, daha e, eski dönemdeki gibi yaşayan toplumlarda bakın e, ayıp kavramı çok olan toplumlarda suç o kadar fazla yoktur.
Hı hı. Anlıyorum.
Şimdi kontrol mekanizması bitti.
Şimdi ko- evet, kontrol edilemiyor galiba, değil mi?
Tabii kontrol mekanizması bitti. Kimsenin kimseye hesap verme zorunluluğu kalmadı. Eskiden mahallemizdeki bir insan bizi uyarabilirdi.
Anladım.
Yaptığımız bir davranıştan dolayı ama şimdi